İkisi de. Ama sirkenin kilo verdirici faydası biliniyor. Elma sirkesi daha iyi kilo verdirir diye çok bir efsane, şehir efsanesi var, çok yaygın. Ama bu efsanenin, ben de bir ara yazılarımda konu ettim bunu, bilimsel bir karşılığını ben hala da bulabilmiş değilim. Her sirke az çok kilo vermeye yardımcı oldu. Bu çok net ve açık. Sirkenin içindeki maddenin adı asetik asittir. Eğer sirkeyi birilerinin dediği gibi kaşıkla içerseniz yemek borunuzu yakarsınız, midenizi yakarsınız.
Aç karnı için diyorlar mesela.
Asittir. Hayır, sakın ha sakın bu televizyon izleyenler bu suya koysunlar.
Evet, iyi ki söyledin.
Maksimum da en fazla bir tatlı kaşığı kadar koysunlar. Yemek kaşığı bile fazladır. Araştırmalar gösteriyor ki günde toplamda 1 veya 2 yemek kaşığı kadar düzenli olarak toplamda sirke tüketirseniz bunu salatanıza koyun efendim, çorbanıza koyun veya suya koyun, ekleyin.
Evet.
Tüketirseniz ciddi ölçüde kan şekerinizi düşürür ve kilo vermenize yardımcı kendinize tayin etmiş olursunuz. İster elma sirkesi, ister üzüm sirkesi, ister ayva sirkesi, ister erik sirkesi fark etmez.